Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte satranca devam edeceğiz. Önceki bölümde satrancın bazı kurallarını ve satrancın temellerini öğretmiştim. Bugün de bazı açılışlar ve gene bazı kuralları öğreteceğim. Ee, hızlıca videoya geçeyim ki sizi de fazla bekletmeyeyim, sıkılmayın. İlk olarak öğreteceğim e, açılış İspanyol açılışı. Çok klasik bir açılıştır. Çok kullanılan bir açılıştır. Beyazlar E dört, siyahlar E beş ile başlar ya da aa, siyahlar E beş. At F üç ile devam eder beyazlar. Rakibin e, ne yaptığı önemli değil artık. Mesela o da at C altı yapsın. Biz e, fil C dört yapacağız. Ve şu anda beyazlar İspanyol açılışını yaptı. Sonra devamında e, şöyle hareketler yapılabilir. Diyelim ki rakip e, at F altı yaptı. Siz at C üç yapabilirsiniz. E, rakip devamında gene sizinle aynı yaparsa, yani fil C beşe gelirse ona D üç ile karşılık verebilirsiniz. Bir e, bunun böyle bir pozisyona gelebilirsiniz. Çünkü böyle hamleler çok klasik ve çok fazla görülen hamlelerdir. Ama şimdi öbür açılış veya başlangıç diyelim. Hızlıca taşları geri diziyoruz. Hmm. Şimdi size kartal gözü olarak değerlendirilen açılışı göstereceğim. Ee, aman. G üç ile başlar beyazlar. Siyahlar buna nasıl cevap vereceği e, gerekli değil. Onlar da E altı yapsınlar. Biz fil G iki yapıyoruz. Gördüğünüz gibi buradan uzun bir yolda filin geçebildiğini görüyoruz. Bu kartal gözü. Hatta bazı arkadaşlar oluyor. Ya böyle oynasın. Böyle. Böyle. Hı, böyle. İki tane kartal gözü deniyorlar. Vallahi ben bunu tavsiye etmem. Bir tane yeter. Ama yapabilirsiniz. Gene iyi bir taktik olabilir. Çünkü hem şuradaki e, direkt e, çaprazı hem de şu çaprazı tehdit ediyor. Yani bildiğin direkt orta sizin oluyor. Orta sizin olduğu, e, olduğu için de bayağı üstünlük kurabilirsiniz. Sonra da oyuna devam edersiniz. Oyunu oynamaya devam edersiniz. Devamında mesela biz oynadık. Onlar bunu oynadı diyelim. Biz hızlıca Ee, hızlıca E üç ile karşılık verip bayağı direkt ortayı hiçbir şekilde yenilmez bir yer haline getirebiliriz. Kartal gözü de böyleydi. Şimdi gene fazla bilinen bir tane daha açılış. Veya gambit diyelim. Vezir gambiti. Rakibinkini de dizelim. Vezir gambitini çok kullanmam ben aslında. Ama kullanmanızı tavsiye ederim. Bazen rakipleri çok iyi, zor, çok fazla zor durumda bırakabiliyor. Beyazlar D dört ile başlar. Rakip D dört yapar. Bu C, e, C üç ile devam eder. Böyle. Bu da vezir gambiti. Artık rakip, rakip de diyelim ki bunu yaptı. Siz böyle devam edersiniz. Rakip ya rakip şöyle yap yapabilir. Ya da şöyle yaptı diyelim. Gerçi şu daha mantıklı bir hamle. Siz hızlıca şöyle yapıp bayağı ortayı himayeniz altına alabilirsiniz. Güzel. Yani çünkü rakip burada yese bile hesaba katmadığı bir şey var. Siz buraya geldiğiniz an puf, şah buraya gelemiyor. Bunun da ileride e, bunun da bölümde anlatacağım bir tane matla ilgili olayı var. Çoban matıyla mesela şu anda burada olduğu için yani ki böyle, e, rakibim böyle yaptı yemek için. Sen böyle yaparsın. Rakibin gene açmak için böyle yaptı. Sen böyle yediğinde direkt şahmat edersin. Şahmat e, olduğunda da zaten rakip oyunu kaybeder. Ama burada şahın buraya gelememesini, atın buraya gelmesini engellemesi, veziri de yiyememesi, atın veziri koruması. Bu da böyle. Şimdi en klasik mat çoban matını göstereceğim. Çoban matı zaten bildiğiniz gibi. Yani hayatınızda eğer cidden e, satranç oynuyorsanız, aileniz dışında çok kişiyle satranç oynadıysanız herkes matı bilir muhtemelen. E dört, E beş, vezir F üç, artık ne yaparsa at F, at F altı, aman at C altı diyelim. Sonra fil C dört, Ya da heh, aynen fil C dört diyelim. Adam böyle oynadı. Şöyle mat yapabilirsiniz. Ama bu çoban matının ikinci yönü daha var. İkinci yönü de buradan. İlk olarak vezir buraya gelirsiniz ama bunu engellemenin çok kolay bir yolu var. Ama bunu getirdikten sonra böyle değil. Sizin, e, sizin şöyle diyelim. E dört, E beş. Siz bunu yaptığınız an adam bunu yaparsa siz çoban matını birazcık zor yaparsınız. Çünkü ne buraya gelebilirsiniz, at yer. Burada at var. Engelleyemezsiniz. Anladınız mı? Çoban matı da bu zaten. Bir de öbür şeyini göstereyim. Böyle, böyle geldik. Rakip böyle geldi diyelim. Biz böyle geldik. Rakip böyle açtı diyelim. Düzeltiyorum. Ah, aklımda kalmış. Düzeltiyorum diyorum. Turnuva değilim halbuki. Buradan hızlıca çoban matı edebilirsiniz. Çoban matı yeni başlayanlar için uygundur ama size tavsiyem eğer iyi ve profesyonel bir oyuncuysanız ee, çoban matında veziri hızlı çıkar. Profesyonel, yani profesyonel demeyeyim de iyi bir oyuncu veziri erken çıkmaz. Vezir önemli bir taştır. Şimdi ya e, yani şöyle iki hamle dünyanın en hızlı matı. Bu matın adını şu an hatırlayamıyorum. Ama zaten gerek yok hatırlamaya. Dünyanın en hızlı matı deyin o yüzden. Çok kolay. Yani. Bunda siyahlar bu arada iki hamle de yapabiliyor. Beya, e, beyazlar iki hamle değil. Üç hamleye çıkabiliyor. Hatta e, göstereyim. Bakın burada normalde beyazların buraya gelirse mat yapması lazım. Ama şu piyon var. Bakın bir, iki, üç. Gördünüz mü? üç hamle. Yani dünyanın en hızlı matı kadar hızlı değil. Evet, gene aynı mat ama o kadar hızlı değil. Şimdi ben bu matın gerçeğini size göstereyim. Burada siyahlar mat yapar. Rakibiniz bununla başlar. Siz ya bu ya da bunu yaparsınız. Ben bunu daha çok yaparım. Yani E beşi daha çok yaparım. E altıyı tercih etmem. Rakibiniz onu rakibiniz G dört oynar. Siz de vezir H dört mat edersiniz. Bu çok kolay bir mat.
Ama bu bölümden de bu kadar olsun arkadaşlar. İleriki bölümlerde ben size e, şah vezir matı, şah kale matı, böyle İngiliz açılışı gibi açılışlar ya da Sicilya savunması gibi şeyler göstereceğim ya veya gene bazı matlar. Neyse, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.